Gündem Analiz'e hoş geldiniz. Yeni bir programla karşınızdayız. Gündemde Şengal katliamının, Şengal soykırımının yıl dönümü Kürdistan'ın birçok yerinde ve Bağdat'ta Şengal'le ilgili anma etkinlikleri söz konusuydu. Açıklamalar, mesajlar vardı. Tarihi hatırlatmalar söz konusuydu ve Şengal'de olup bitenlerin bugün ne anlama geldiği daha açık bir şekilde görülüyor. Şengal soykırımı uluslararası alanda tanınsın diye birçok yerde de kampanyalar başlatıldı. Kürdistan'ın kanayan yarası, en taze yarası sadece Şengal değil, Sur, Kobani ve birçok yerde yakın geçmişimizde Kürtler üzerinde büyük soykırım politikaları kendisini gösterdi. DAEŞ eliyle gösterdi, Türk devleti eliyle gösterdi ve şu anda da yine devam ettirmeye çalışıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yeni komuta kademesi açıklandı. Yüksek Askeri Şura toplandı ve Tayyip Erdoğan kararları imzaladı. Metin Gürak Genelkurmay Başkanı oldu. Yani savaşı yönetecek kadro, askeri kadro yeniden biçimlendirildi. Dikkat çekici ayrıntılar var. Onları sizlerle paylaşacağız. Ve Kürt sinemasında Haşim Aydemir'in filmi SurdaDevran çeşitli yönlerle tartışılıyor, eleştiriliyor. Film kendi bağlamından, gerçek bağlamından koparılarak onun üzerinden de özel savaş politikası, yine yeminli Kürt ve PKK düşmanları bu film üzerinden bir tartışma yaratmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu karalamaya çalışıyorlar. Bu filmle ilgili detayları da yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Gündemi ilk sırasında Şengal var dedik. Şengal'de birçok yerde anma etkinlikleri söz konusu. Güney Kürdistan hükümeti anma etkinlikleri düzenledi. Barzani açıklamalarda bulundu ve Neçirvan Barzani bir trajedi olarak tanımladı. Mesut Barzani ise Şengal Anlaşması'nın uygulanmasını stratejik olarak sorunun çözümü olarak gördüğünü belirtti. Ve Irak hükümetiyle bu konuyla ilgili tartışmalar yürütüldüğünü belirtti. Şengal Anlaşması'nın uygulanmasını istiyor. Şengal Anlaşması özellikle Bağdat'la yine Türk hükümetinin istediği, ABD'nin istediği bir anlaşma. Ama aynı zamanda Şengal'le ilgili özel Şengal Konferansı Bağdat'ta gerçekleşti. Bu Bağdat'ta gerçekleştirilen konferans önemli. Şengal'le ilgili 5 temel talep ve belirtti. 9 Ekim Anlaşması'nın iptal edilmesi ve geri dönüşlerin kolaylaştırılması isteniyor. En önemli madde bu. Bildirgede soykırım özel yönetimin tanınması, katliamlarda rolü olanların yargılanması, 9 Ekim Anlaşması'nın iptal edilmesi ve geri dönüşlerin kolaylaştırılması konusu özellikle tartışılıyor. Bu konu talep ediliyor. Şengal'de 3 Ağustos 2014 yılında IŞİD Önce Musul'u daha sonra Şengal'i işgal etmişti ve Şengal'de bir soykırım politikası yürütmüştü. Şengal, HPG'nin öncülük ettiği direniş sonrasında YPG ve YPJ'nin katılımıyla daha sonra Peşmerge ve uluslararası koalisyon güçlerinin katılımıyla özgürleştirilmişti. Ama Şengal'in en önemli sorunu geri dönüşler konusu. Geri dönüşler konusu ve Şengal'in normal, stabil bir hale getirilmesi meselesi. Çünkü yüz binlerce Şengalli kendi topraklarından koptu. Avrupa, yine Irak'ta, Güney Kürdistan'da, başka yerlerde sürgün ve mültecilik hayatı yaşıyorlar. Şengal'le ilgili dün kapsamlı bir program yapmıştık. Bugün de yine Şengal'de yaşamını yitirenleri saygıyla anıyor. Bu trajedilerin yaşanmaması için Kürt Ulusal Birliği'nin önemli ölçüde sağlanması gerektiğini tekrar vurgulamakta fayda var. Şengal'le ilgili tartışmalar yapılırken dikkat çekici bir nokta var. O dönem Şengal'in işgali sırasında IŞİD, KDP peşmergelerinin geri çekilmesi sürecini Mesut Barzani o dönemin sorumlularının araştırılacağını ve cezalandırılacağını belirtmişti. Ancak bu konuyla ilgili herhangi bir gelişme ortaya çıkmadı. Bu sorunun da sorulması gerekir. O dönemde KDP güçlerine, peşmerge güçlerine geri çekil talimatı kimler tarafından verildi? Neden savaşılmadan, çatışılmadan, direnmeden geri çekildi? Bu konu hala muallak. Mesut Barzani o dönem yaptığı açıklamada sorumlularının araştırılması gerektiğini belirtmişti ve bu konuyla ilgili gerekenler yapılacaktı. Ama üzerinden 9 yıl geçti. Hiçbir şey olmamış gibi açıklamalarda soykırım tanınsın ve Güney Kürdistan hükümeti devlet protokolünün gerektirdiği ölçülerde bir anma etkinliğiyle bu süreci geçiştiriyor. Gelelim ikinci konumuza. İkinci konumuz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde komuta kademesi. Komuta kademesi değişti. Yüksek Askeri Şura'da yeni komuta kademesi belli oldu. Yeni Genelkurmay Başkanı açıklandı. Bu açıklamalarda dikkat çekici bir ayrıntı var. Yüksek Askeri Şura'da Metin Gürak Genelkurmay Başkanı yapıldı. Genelkurmay Başkanı yapıldı Metin Gürak. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktar, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na Muharip Hava Kuvvet Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu dahil edildi. Bu listede komuta kademesinde dikkat çekici bir nokta Metin Gürak ismi, Genelkurmay Başkanı, pek medyada çok tartışılan, konuşulan, bilinen bir isim değil ama ilginç bir geçmişi de yok. Çok kayda değer bir geçmişi de yok gibi görünüyor Metin Gürak'ın. Metin Gürak sadece Arapça bilmesi dikkat çekici bir ayrıntı. Arapça biliyor. Vasat bir askeri komutan, Türk askeri komutanlar arasında vasat bir komutan. Tayyip Erdoğan'ın aslında makul askerler kendisine biat eden, bu askeri şura şu açıdan önemli. Tayyip Erdoğan iktidarının 22. yılında Cumhurbaşkanlığı sisteminde kendisini bu yeni rejimi tahkim etmek için devletin önemli organlarında kadrolaşmasına başladı ve kendi ağırlıklı, kendisine bağlı ağırlıklı isimleri askeriyede, yargıda, emniyette, yani bürokrasinin birçok yerinde artık farklı değil. Yani Kemalist, Ergenekoncu, Fethullahçı, MHP'li ya da değişik menzil tarikatı değil. Tayyip Erdoğan kendisine bağlı olanları testten geçirdi, bir süredir testten geçirdi ve beklediği planı yavaş yavaş yürürlüğe koyuyor. Dolayısıyla bu komuta kademesinin Tayyip Erdoğan'ın isteği doğrultusunda, ağırlıklı isteği doğrultusunda ortaya konulduğunu belirtebiliriz. Ve bu subayların, bu Genelkurmay Başkanlığı'na gelen ya da diğer kuvvet komutanlarının NATO'yla teması çok fazla yok. Daha önceki Genelkurmay Başkanlarının NATO'da görev yaptıkları, yurt dışında NATO istihbaratında özellikle birçok yurt dışında görev yaptıkları ama bunların çoğunun işte Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle yerli milli özellikler taşıyan generaller olduğunun da altını çizmekte fayda var. Bir kısmı zorunlu, yani komuta kademesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde NATO müttefikliğinin gerekli olarak Brüksel'de ya da başka yerlerde görev yapan komuta kademeleri var. Ama bu yeni askeri şura kararlarındaki komuta kademelerinde bu özellik çok fazla göz önünde bulundurulmuyor. Kısmi bir şekilde var. İşte Arapça bilen generaller ortaya çıktı değişik bir şekilde. Tayyip Erdoğan şu anda tam yani askeri kuvvet komutanlarının yargıda bunu başarmıştı. Emniyette büyük ölçüde başardı. Fethullahçıları geriletti. Ama askeriyede Kemalistleri, Ergenekoncuları pazarlık halinde ama bir şekilde birçoğunu emekli ettirdi. Normal yollarla kendi istediği kadroları şu anda görev başına getirdi. Milli Savunma Komisyonu Başkanı işte Tayyip Erdoğan'ın yakın isimleri yine Yaşar Güler Milli Savunma Bakanı yapıldı. Bu konuyla ilgili işte Metin Gürak da Yaşar Güler'in yerine Genelkurmay Başkanı yapıldı. Kürdistan'daki savaşı yönetecek, bu süreci yönetecek komuta kademesi böylelikle belirlenmiş oldu. Belirttiğim gibi NATO'yla teması olmayan ya da az asgari düzeyde teması olan subayları, generalleri Tayyip Erdoğan komuta kademesinde stratejik olarak yerleştiriyor. Bu komuta kademesinin savaş tecrübesi yine devletle ilgili, Kürtlerle ilgili politikasında Tayyip Erdoğan'ın istediği doğrultuda yürümesi gereken bir Türk ordusu ortaya çıkmış oldu diyebiliriz. Bu açıdan önemli. Özellikle Cumhur İttifakı'nın bu seçimler sonucunda ortaya çıkardığı gelişmeler kendisi açısından rejimini tahkim etmek, bunda devletin kurumlarını kendi isteği doğrultusunda biçimlendirmekten geçiyor. Tayyip Erdoğan işte Türk ordusunda bunu yaptı diyebiliriz. Bu savaşın daha da süreceği, çünkü herhangi bir farklı görüşe, tartışmaya yol açabilecek kişiler Türk komuta kademesinde söz konusu değil. Önceki deneyimlere baktığımız zaman bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir başka konuya geçelim. Özellikle popüler kültür alanında, sinema alanında bir tartışma yürütülüyor. Bu tartışmanın odağında geçtiğimiz aylarda gösterime giren SurdaDevran filmi. SurdaDevran filmi. Bu filmle ilgili birçok tartışma yürütülüyor. Neden böylesi bir tartışma yürütülüyor? Aslında anlaşılır bir nokta. SurdaDevran filmi bir Diyarbakır Amed komedisi şeklinde 1990'larda geçen bir hikaye, öykü. Cezaevinde tutuklu olan Murat Türk'ün öykülerinden derlenerek Haşim Aydemir tarafından işte beyaz perdeye aktarılmış bir film. Sur'u anlatan SurdaDevran başlıklı. Sur kelimesi özellikle son öz savunma direnişi, Mardin, Cizre, Nusaybin, Sur'daki direnişler daha kanlı sonuçlanan, yüzlerce Kürt gencinin şehit düştüğü, devletin şehirleri bombaladığı, tanklarla, uçaklarla bombaladığı bir süreç. Sur bu sürecin sembol isimlerinden bir tanesi. İşte bu sembol ismi kullanarak bu filmin üzerinden bir tartışma yaratılmaya çalışılıyor. Bu yaratılan tartışmanın ahlaki ya da sanatsal bir yanı yok. Tamamen siyasi saiklerle yapılan bir tartışma. Bu tartışmayı yapanların özellikle geçmiş dönemde, yani yeni nesil Kürt sinemasının ortaya çıkardığı önemli isimlerden bir tanesi Haşim Aydemir. Daha önce 14 Temmuz Ölüm Orucu direnişinin belgesel filmini, uzun metrajlı sinema filmini yapmıştı. Yine Böğürtlen Zamanı bir gerilla hikayesi, Çevlik'te, Bingöl Dağları'nda geçen bir hikayeyi yine sinemaya çekmişti, beyaz çekmişti. Haşim Aydemir, yani politik olarak özellikle yeni nesil Kürt yönetmenler arasında dikkat çekici bir isim. Önemli işlere imza attı. 14 Temmuz gibi devasa bir yapıyı, belgeseli dönemin tanıklarıyla gerçeğe yakın bir şekilde eleştirilebilecek birçok noktası var. Yine Böğürtlen Zamanı filmi bir gerilla filmi. O dönemin gerillasını anlatan bir öyküden, romandan, Böğürtlen Zamanı romanından sinemaya uyarlandı. Bu SurdaDevran da yine Murat Türk'ün öykülerinden, cezaevinde uzun yıllardır cezaevinde olan siyasi bir tutsak Murat Türk'ün öykülerinden senaryolaştırıldı ve filme çekildi. Filmin film aslında fragmanı bu yılın başında gösterime girmişti. Film vizyona girdiği zaman böyle bir tartışma söz konusu değildi. Ama ilginç, enteresan bir nokta. İşte Şengal soykırımının tartışıldığı, Kürdistan'daki savaşın ZAP işgalinin boyutlandığı bir süreç içerisinde seçim sonuçları argümanını ağzına alıp Kürt Özgürlük Hareketi'ni eleştirmeye çalışan aynı isimler bu film üzerinden bir tartışma süreci başlattılar. Bu filmin üzerinden yapılan tartışmanın ilginç bir noktası söz konusu. Sırrı Süreyya Önder üzerinden ya da değişik boyutlarla bir tartışma başlatıldı. Bu tartışmanın, dediğim gibi tartışmanın yürütenlerin isimlerine, sosyal medya hesaplarına, önceki yazdıklarına, çizdiklerine baktığımız zaman çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. SurdaDevran filmini eleştirenlerin Sırrı Süreyya Önder'le bir problemleri var. Yine Kürt Özgürlük Hareketi'yle bir problemleri var. Sur'un acısını, trajedisini filme çıkartılmayacağı şeklinde hemen filmi izlemeyenler, SurdaDevran filminin hesabından bir açıklama da var. Tüm kamuoyunu Surda Devran'ı henüz izlememiş olsa dahi yorum katan her bir kişi gösterim tarihi 13 Ekim'de filmimizi seyretmeye davet ediyoruz diyor. Açıklama şöyle, bizler SurdaDevran ekibi olarak büyük yönetmen Yılmaz Güney'in bakış açısıyla çıktığımız bu yolda bu halkın sanatçıları olarak yaşadıklarından azade değiliz. Sanatçı ait olduğu toplumun, halkın yani kendi yaşamının uzağında olamaz. Dolayısıyla filmimiz de halkımızın yaşadıklarından kopuk bir haber değil. Aksine filmi Sur halkıyla birlikte çektik. İzleyicilerimiz filmimizi izlerken Sur'un geçmişini, izlerini ve Sur halkının kırık kültürünü hissedecektir. Yine dönemin basın emekçilerini, toplumun birçok kesimlerine hedef alan işkence politikalarına ve acılara kameralarımızı çevirdik diyor. Ekip olarak biz sadece Surda Devran'da değil, daha önceki projelerimizde de yalnız bırakmayan sanatçı ve siyasetçi Sırrı Süreyya Önder, Diyarbakır'ın Sur ilçesinde 90'lı yıllardan esinlenerek kurguladığımız bu filme destek vermiştir diyor. Fikriyle hem Her film politiktir fikriyle politik duruşumuza destek veren başta Sırrı Süreyya Önder olmak üzere tüm sanatçılara teşekkürümüzü belirtiyoruz. Pandemi ile büyük deprem felaketinden kaynaklı seyirciyle buluşamayan ve bugünün koşullarında vizyona girmeye hazırlanan SurdaDevran bu zorlu günlerde hepimizin ihtiyacı olan mizahı politik bir kimlik ve anlatım tarzıyla geçmişi ve yaşananlardan bağımsız özgür toplum gerçekliği çerçevesinde ele alarak vizyona taşıyor. Unutulmamalı ki filmimizde işlediğimiz bu halkın umutları, düşleri, özlemleri şeklinde bir açıklama var. Yani filmin kendisi aslında yönetmenin daha önceki tecrübelerini yaptığı filmlere baktığımız zaman politik bir temelden, altyapıdan gelen bakış açısından estetik olarak filmin çekim yöntemi, tekniği, içeriği, kurgusu üzerine, oyuncuları üzerine tabii ki kritik yapılabilir, eleştiri yapılabilir, beğenen beğenmeyen olabilir. Ama bu filme kriminalize etmek, siyasal olarak kriminalize etmek, Kürt karşıtı olarak göstermek, Kürt sanatçılara, işte Nazmi Kıra, Haşime ve diğer sanatçılara, emeği geçen herkese de büyük bir haksızlık söz konusu. Dolayısıyla bu saldırının, eleştiri demeyeceğim çünkü bu saldırının ya da bu algı operasyonunun arkasında bir özel savaş politikası söz konusu. Düşünün, Vizontele'de çekildi. Vizontele'de çekildi. Politik bir hiciv dönemde Çölemerk'te, Gever'de, o bölgelerde geçen bir filmdi. Yılmaz Erdoğan'ın öyküsüydü, yönetmenliği, oyunculuğuyla bir kült film oldu kendi dalında. Ama o filme gülenler, o filmi o dönemde de yine Kürdistan'da savaş söz konusuydu. Birçok yönüyle değişik gelişmeler söz konusuydu. Ama o bölge, onun üzerine bir tartışma yürütmek yerine daha farklı o filme gülenler, o filmi beğenenler, o film için Yılmaz Erdoğan'a hiçbir şey demeyenler ki Yılmaz Erdoğan'ın eleştirirse de daha farklı sonuçlar ortaya çıkacak. Bunu yapmayanlar ama Kürt Özgürlük Hareketi'nin etrafında, ekseninde ya da onun bakış açısına yakın ya da onun etiğiyle, onun estetiğiyle bir şeyler yapmaya çalışanlar, ister gazeteci olsun, ister sinema yönetmeni olsun, ister tiyatrocu, ister müzik yapan birisi olsun, bu konuyla ilgili sürekli bir tartışma yaratma çabası içerisinde. Neden böyle bir tartışma yürütülüyor? Gerçekten çok anlaşılır sebepleri var. Hiç anlaşılır değil demeyeceğiz. Çünkü gerçekten anlaşılır sebebi var. SurdaDevran Devran filmi üzerine sosyal medyada kıyameti koparıp özellikle Sırrı Süreyya Önder ve Sur'daki direnişleri üzerinden ahkam kesenlerin o dönemde gerçekliği film gibi izleyip filmi çekildiğinde de gerçekmiş gibi tepki gösterenlerin, bu bir büyük gazeteci arkadaşımızın sözüydü. Gerçekten gerçekler yaşandığı zaman o gerçekleri film gibi izleyenler daha sonra filmi çekildiğinde gerçekmiş gibi ağlamaya çalışıyorlar. İşte şu andaki durum bu. Tutarsız, kendi kişilik kimliğiyle tutarsız bir şekilde. Dediğim gibi estetik olarak sinema içeriği, tekniği, yöntemi, oyuncuların performansı, senaryo, kurgu, ışık, birçok seslendirme, montaj, birçok açıdan eksiklik olabilir, eleştirilebilir. Ama bu filme eleştiriler politik bir zemin üzerinde. Film kendi bağlamından 90'lı yılları anlatan bir film. Sanki 2015'teki Hendek Savaşı ya da o öz savunma direnişinin olduğu süreç işleniyormuş gibi, sanki o dönemi alaya alıyormuş gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Bu filmi gerçekliğinden, bağlamından, gerçek bağlamından koparıp farklı bir algıyla tartışmaya açmak demek. Bu iyi bir nokta değil Kürtler için. Örneğin o kadar buna mesai harcayanlar Şengal soykırımı için, işte Kürtler üzerindeki soykırım savaşının devam ettiği bu süreçte Rojava'da, Zap'ta buna ses çıkarmayanlar, bununla ilgili düşünce üretmeyenler ama Kürtlerin kültür sanat alanında kısmi kazanımları üzerine hasbelkader zor koşullarda oyuncusuyla, yönetmeniyle, montajcısıyla, kameramanıyla bir şeyler yapmaya çalışan ve bu konuda istikrarlı olmaya çalışanların hevesini kırmaya dönük yine o filmin ortaya çıkardığı etik ve estetik ölçülerin hangi kaynaktan beslendiğini karalamak için böylesi bir yola başvuruyorlar. Sosyal medya üzerinden kolaylıkla yapılan bir şey. Çok da dikkate alınmaması gereken ama gerçekten mide bulandıran bir özellik söz konusu. Seçim sürecinde HDP YeşilSolParti üzerinden, seçimler bittikten sonra farklı bir noktaya getirildi. Dolayısıyla bu bağlamda ele almak gerekir. Yani bu filmi Kürt olmadığını, Kürt olmadığını, Sur'un gerçeğini yansıtmadığını söyleyenler dönüp Vizontele'ye ya da Yılmaz Erdoğan'ın ya da diğer sanatçıların yaptıklarıyla kıyaslaması gerekiyor ya da bir bütünlük içerisinde olması gerekiyor. Yeni nesil Kürt sinemasının 2-3 damarda oluşuyor. Sürgünde çekilenler var. Dağda, Kürdistan'da kaynaklarıyla çekilen filmler var. Metropollerde çekilen filmler var. Yeni nesil Kürt sinemacılarının yönetmenleri, oyuncuları genç bir kuşaktan ve Kürt Özgürlük Hareketi'nin ortaya çıkardığı değerler üzerinden yine Güney Kürdistan'da, Doğu Kürdistan'da Bahman Gobadi'nin ve birçok yeni ismin Kürt sinemasında dünya çapında uluslararası başarılar da elde eden bir süreç söz konusu. Belgeselciler, kısa filmciler, işte sinema uzun metrajlı filmler çekenler, diziler çekenler yeni yeni böylesi bir süreçte kültür birikimi ortaya çıkarmaya çalışıyor. Örneğin Kobani filmi, örneğin Sur'daki direnişi anlatan film, yine Şengal'le ilgili, Ezidi soykırımı ile ilgili değişik gerilla filmleri, dönem filmleri çekildi. Bunun üzerine çeşitli tartışmalar yürütüldü ama hakkıyla bir tartışmada yürütüldü diyemeyiz. Ama dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu: Kürt Özgürlük Hareketi'nin ortaya çıkardığı değerlerin estetiği üzerine, onun kültürü üzerine, onun biçimi, onun bakış açısıyla sinemada bir gelişme gösterildiğinde, siyasette bir gelişme gösterildiğinde, yine kültürde, müzikte bir gelişme gösterildiğinde bu yeminli Kürt düşmanları kendine Kürt olarak söylüyor. Hatta bazıları milliyetçi Kürt olarak kendisini tanımlıyor. Ama bunlar sürekli bir kulp takıp o duruma itibar suikastı düzenlemeye çalışıp algı operasyonu. Son dönemdeki bu tartışmalara baktığımız zaman, o tartışmaları yaratan kaynaklara, aktörlere, kişilere baktığımız zaman ve onlar arasındaki ilişkilere baktığımız zaman Türk özel savaş aygıtının aslında bir yöntem değiştirdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Objektif yanı bu, subjektif yanında güçlü bir şekilde böyle olduğunu düşünüyorum. Türk özel savaş aygıtı Türk devletinin ağzıyla artık Kürtlere saldırmayı değil, Kürtlere Kürt ağzıyla saldırmayı bir yöntem olarak belirlemiş ve onların önünü açıyor. Yani eskiden özel savaş aygıtları işte Emin Çölaşan'dan, Anadolu'dan görünümden ya da Hürriyet gazetesinden, Yeni Şafak gazetesinden birisi söylediği zaman Türk ve devletin adamı zaten MİT'in yönlendirmesi diye tanımlanıyordu. Ama Kürtler üzerinden kendisine Kürt, hatta milliyetçiyim diyen, Kürtlerin etrafında dolaşan kişiler bu saikler üzerinden saldırıya aynı devlet söylemini, yani Diyarbakır'da işte gerilla çocuklarının annelerini zoraki özel savaş aygıtı haline getiren anlayış, Aydınlık Gazetesi'nin anlayışını aynı şekilde sosyal medyada bu tür saiklerle yapmaya çalışanlar var. Bu da şunu gösteriyor: Türk özel savaş aygıtı, psikolojik savaşı aslında bir farklı bir taktik deniyor diyebiliriz. Kendisine Kürdüm diyen, milliyetçiyim diyen ve Kürtlük üzerinden PKK'ye, Kürt Özgürlük Hareketi'ni ortaya çıkardığı değerlere siyasette, sanatta, sporda, birçok alanda sürekli böylesi küfürlerle, aşağılayarak, itibar suikastı yaparak bir algı oluşturmaya çalışıyor. Dikkat edin, devlet bunların önünü açıyor ama onun dışında gerçekten mücadele eden gazetecisini, Kürtlerin gazetecisini, işte sanatçısını, tiyatrosunu yasaklıyor, gazetesini kapatıyor, gazetecisini tutukluyor, gerillasını katletmeye çalışıyor, çobanını katletmeye çalışıyor ama diğer taraftan da diğerlerinin önünü açmaya çalışıyor. Bu devletin yeni özel savaş politikasının da bir taktiği diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın diyorum.